Hatay Defne Tıbbi Aromatik Bitkiler Derneğincegeçtiğimiz aylarda İzmir'de yaşamını yitiren Lösemili Deniz Tüzen adının verileceği ‘Defne Definedir, Deniz Tüzen Sevgi Kökü Ormanı’ adlı proje kapsamında Samandağ'ın Eriklikuyu Mahallesi'nde 10 bin adet defne fidanı dikildi.
Gel hadi gel, tamam yeter.
Etkinliğe Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Samandağ Kaymakamı Cahit Çelik, Samandağ Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Yıldız, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda öğrenci katılım gösterdi. Etkinlikte konuşan Hatay Defne Tıbbi Aromatik Bitkiler Derneği Başkanı Nidal Özdemir, "Defne konusunda çalışmamız, yol almamız gereken çok uzun bir yol var. Marka kent olabilmek yolunda yapılan çalışmalarda defne önemli bir konudur. Defne yağı ve defne sabunu konusunda patent enstitüsü ile görüşme halindeyiz. Defneli ürünlere artı bir değer katarak Hatay ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz" diye konuştu.
Hatay, dünya defne üretimi konusunda güçlü ve sağlam bir yere sahiptir. Defne, barışın, gücün simgesidir aynı zamanda.
Tarihteki 23 medeniyetin 13'üne ev sahipliği yapmış bir coğrafyada yaşadığımızı vurgulayan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise coğrafyamızda iki çok önemli bitkimiz var. Biri zeytin, diğeri defne. İkisinin de en büyük özelliği bereketi, kardeşliği ve barışı simgelemesi. Hatay'daki bu kardeşlik, birlik ortamı, birbirinin elini tutma, gözlerinin içine bakabilme ve kucaklaşma refleksinin tüm şehirlerimize yayılmasını diliyorum diye konuştu.
Biz inadına sevgi, inadına buradaki birliktelik gücü diye Defne'ye biraz daha önem verdik. Çünkü Defne hem sevginin hem gücün aynı zamanda bereketin de simgesi.
Konuşmaların ardından katılımcılar tarafından fidanlar toprakla buluşturuldu.
Biraz geriden çekin.